Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatma'innu kulûbuhum bizikrillah. Elâ bizikrillahi tatma'innul kulûb. Elâ bizikrillahi tatma'innul kulûb. O iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olanlar, huzur bulanlar, surura erenler, rahata kavuşanlar, kalpleri Allah'ın zikriyle, Allah'ı hatırlamakla, Allah'ı yad etmekle, anmakla huzur bulurlar, mutmain olurlar. Ve dikkat edin ki kalpler ancak ve ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Allah'ı zikir demek, Allah'ı hatırda tutmak demek. Bir Subhanallah, bir Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah dilini bu zikirlere alıştırıp davranışlarını da fiiliyatını da Kur'an'a ve sünnete uygun yapmak. Ahkam-ı şeriyeye müteallık bütün işlere hepsini İslam üzere yapmak. Kur'an'ın ve sünnetin çizdiği yolda, dosdoğru yolda gitmek. Hakkın ve hakikatin yanında, batılın karşısında olmak. İşte zikir ehliyle gaflet ehli arasındaki fark. Zikir ehli tıpkı aydınlıkta yürüyen insan gibidir. Gaflet ehli ise karanlıkta, bataklıkta yürüyen insan gibidir. Bir insan menzile ulaşmak istiyorsa ilim ehli ve zikir ehli olmalıdır. Gaflet ehli ve cehalet ehli asla ve asla kurtuluşa eremezler. Ne bu dünyada rahat yüzü görürler ne de ahirette. Her insanın gaflet anı olabilir. Lakin gafletten uyandığı anda hemen hatırlayıp zikre ve ilme, amele ve ihlasa ve takvaya koşmalıdır. Zira bu dünyada bizden istenen ibadettir. Rabbimizin ayeti kerimesince وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Evet, Allah'ın bizi yaratma sebebi İbadettir. İbadeti onun rızası için ihlasla, samimiyetle sadece ve sadece dini Allah'a halis kılarak yapmak. Elbette ki ibadet de ilimsiz olmaz, zikirsiz olmaz. Bunun için öğrenmek lazım. Öğrendikçe insan gelişir, ilerler, terakkiyat gösterir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan giden Müslümanlar sürekli etraflarını aydınlatan fenerler gibi olmuşlardır. Ashaba baktığımız vakit Mus'ab bin Ümeyr'e bakalım. Medine'ye öğretmen olarak gönderiliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu gönderirken ona şu emirleri veriyor. Diyor ki git insanlara İslam'ı tebliğ et. Mus'ab radıyallahu anh'ın bildiği ayetler sınırlıydı. Çünkü daha Kur'an tam nazil olmamıştı. Ama Mus'ab radıyallahu anh, o yüce öğretmen, Peygamber Efendimizin görevlendirdiği o muhteşem sahabe Medine'nin evlerine İslam'ı götürüyor. Medine'de İslam'ın duyulmadığı bir ev kalmıyordu. İşte bundan dolayı değerli Müslümanlar, bizler kendimize örnek alacağımız insanlar ashab olmalıdır. Sahabe-i kiram olmalıdır. O seçkin insanlar olmalıdır. O insanlar ki Allah Azze ve Celle kitabına onların ismini almıştır. Zeyd'in ismini almıştır. Hazreti Ebu Bekir'den bahsetmiştir. İzhuma fil gari diyor ya ayet-i kerimede, hani ikisi mağaradadır Tevbe suresindeki ayette. Evet, Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyor. Diğer sahabelerden bahsediyor. Bazı ayetler sahabelerin üzerine nazil oluyor. Evet, o sahabeleri örnek almamız lazım. Yani çevremizde gelişen sanatçıydı veya futbolcuydu kimseleri örnek almamız yerine Kur'an'ı, sünneti, peygamberi ve sahabeyi örnek almamız gerekir. Değerli müminler, dikkat edelim. Çevremizdeki insanları güzel bir dille, güzel ahlakımızla, güzel davranışlarımızla öğüt verelim. Özellikle ve özellikle dil yoluyladan ziyade hal yoluyla, yani yaşantımızla önce onlara etkilemeye çalışalım. Rabbimizin rızasını gözetmeye çalışalım. Amin. Ya Rabbi bizleri rızandan ayırma. Kendine razı olmadıkça da, bizden razı olmadıkça canımızı alma. Ömrümüzün sonuna kadar İslam için çalışan kullarından eyle. Ömrümüzün sonunda da bizi şehadete katına al. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.